Herkese selam, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün gerçekten çok sevdiğim bir markanın uzun zamandır da kullandığım bir ürünü sizlere tanıtmak istiyorum. Bugün sizlere Otacı markasının sarımsak bitki özü şampuanından bahsetmek istiyorum. Bu üründen bugüne kadar ne kadar hani kullandım, biriktirdim hiçbir şekilde bilmiyorum. Gerçekten indirimde özellikle gördüğümde sürekli alıp yedekliyorum hani ürünü. Gerçekten çok güzel bir ürün. Öncelikle ben şu an size şampuanını tanıtmak istiyorum. Ben sürekli de kullanıyorum bu arada bu ürünü. Öncelikle Otacı markasına ait sarımsak özlü bir şampuan. Biliyorsunuz sarımsağın zaten saçlarımıza çok fazla derecede bir yardımı bulunuyor. Hani saç diplerini besliyor, arındırıyor vesaire gibi. Otacı markasının da şöyle bir özelliği var. Hem kendisi eczane, ecza ürünleri üretiyorlar. Hem de bu cilt üzerinde ve şampuan olarak gerçekten çok titizler ve ürünlerini çok severek kullanıyorum. Siz de bakabilirsiniz sayfalarına. Birçok ürünleri bulunuyor. Zaten sayfama baktığınızda da görebilirsiniz. Daha önce birçok üründen de bahsetmiştim sizlere. Ben nemlendiricilerini kullanıyorum. Özellikle gül sularını kullanıyorum ve şampuanlarından da çok memnunum. Siz de bakabilirsiniz. Ben bu sarımsak özü şampuanı saçlarım çok döküldüğü için almıştım. Gerçekten dönem dönem saçlarımda dökülmeler oluyor. Ve hani bu şampuana bağlı da olabilir, bilmiyorum, dış etkenlere bağlı da olabilir ama ben gerçekten benim saçlarıma da iyi gelen bir ürün oldu. Bir hani şampuanları etip saçımızı on dakika bekletiyoruz, hani ne kadar bir etkisi olabilir diyecek olursanız bence bu ürüne bir bakmanız gerekiyor gerçekten. Çünkü kullandıktan sonra yorumlarınız değişecektir. Ben kuru ve kıvırcık saçlara sahip birisiyim ve gerçekten saçlarım çok fazla neme ihtiyacı oluyor ve şekli hani bozuluyordu ve dökülmesi problemim vardı. Daha sonra Otacı'nın bu şampuanıyla tanıştım ve gerçekten hani şişeyi yaraladığımda bile o saçlarımdaki gücü ve hani saç derimdeki o ferahlığı hissedebiliyordum. Öncelikle Otacı markası dediğim gibi hiçbir şekilde ürünler için içerisinde şöyle size de göstereyim. S L S, paraben, alkol, mineral yağ, boyar madde yani kimyasal ürünler, hayvansal maddeler kullanmıyor. İçerisinde sadece bitki özlerinden oluşuyor bu yapılan şampuanlar ve gerçekten de çok yararlı saç derimize. Ben saçlarım dökülme problemi vardı. Gerçekten onu azalttı ve hani yok denecek seviyeye, seviyeye getirdi. Tabii ki de başka şeyler de yaptım. Tek şampuanla değil ama gerçekten çok etkili oldu. Özellikle yani şampuan kullanıyorsanız bu S L S, paraben, özellikle hayvanlar üzerinde deney yapmayan markalara özen gösteriyorsanız gerçekten bu markaya bakabilirsiniz. Ee, saç kremini vesaire de kullanıyorum ben bu markanın. Şampuanın içeriği sarımsaklı olduğu için hemen aklınıza tabii ki de sarımsak kokuyor mu, herhangi kötü bir kokusu var mı, saçlarımıza kalıyor mu gibi e, sorular gelecektir. Çok iyi anlıyorum ben de çünkü ilk aldığımda böyle bir tereddüt yapmıştım. Ama hiçbir şekilde sarımsak kokmuyor. Hatta çok güzel bir kokusu var. Yani sarımsak e, sadece içeriğinde bulunuyor. Koku olarak hiçbir şekilde yok içerisinde. Ama sarımsak gerçekten saç ve ciltlerimiz için çok e, yararlı ve faydalı vitaminler e, içeriyormuş. Ben de bu arkasında da zaten okumuştum daha önce. İnternetten de araştırmıştım. Gerçekten çok güzel bir ürün. Saç derisinin temizlenmesine ve saç dökülmesine karşı e, etkili bir ürün sarımsak ve Otacı markası da zaten bu şekilde hani dediğim gibi bitkisel ağırlıklı olarak ürünlerini üretiyor ve gerçekten ben çok memnun kaldım. Böyle ürün beş yüz milim. E, istediğiniz her yerde bulabilirsiniz. Otacı'nın kendi sitesi var, Trendyol'dan bakabilirsiniz ya da ben genellikle Watsons ve Gratis'ten alıyorum ürünlerini. Daha başka şampuanları da var. Onlar, onları da ilerleyen zamanlarda sizlere bahsedeceğim. Eğer benim yorumlarım bu şekildeydi. Eğer siz de bu ürünü kullandıysanız veya denemek istiyorsanız yorumlarınızı aşağıya bırakabilirsiniz kendi deneyimlerinizi. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Yorumlarım bu şekildeydi.